Merhaba arkadaşlar, ben Fatih. Bugün sizlerle Windows 8 Pro Building 9200 nasıl etkinleştirilir arkadaşlar, bunu öğreteceğim. Bunu yapamayan adam değildir. Şimdi ilk önce şuradan araya, buradan değil de yanlış girdim arkadaşlar, özür dilerim. Şuradan ayarlar, bilgisayarın ayarlarını değiştirip buradan buna etkinleştire tıklıyoruz. Yani sonra şöyle bakıyoruz, okuyoruz falan. Geçerli ürün anahtarı Windows 8 Pro. Benimki Pro. Yani Windows 7'ler içinde gösterebilirim. Ama benim bilgisayarım Windows 7 olmadığı için şey yapamam yani. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Abone olmayı unutmayın.